Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ses bilgisinde Tarık Hoca ne anlatacak? Kaynaştırma ünsüzleri ya da arkadaşlar bazı kaynaklarda koruyucu ünsüz olarak da geçebilir. Kaynaştırma ünsüzleri yani koruyucu ünsüzleri arkadaşlar size anlatacağım. Peki kaynaştırma ünsüzleri nelerdir? Koruyucu ünsüzler nelerdir? Bütün özelliklerini arkadaşlar tek tek göreceğiz. Bakalım nedir? Arkadaşlar bizim hani ilkokuldan beri bize öğretilen bir şey var. Nedir? İşte kaynaştırma ünsüzleri Y, Ş, S, N, Y, Ş, S, N yani yaşasın dediğimiz bir şifre var. Şimdi ben arkadaşlar öyle anlatacağım ki bundan sonra bununla ilgili herhangi bir soruyu kaçırmayacağız. Yani kaynaştırma ünsüzüyle ilgili bir soru geldiği zaman bununla arkadaşlar herhangi bir soruyu kaçırmayacağız. Peki nedir? Şimdi Ş ile başlayalım. Ş bir kaynaştırma ünsüzü. Sadece nerede bulunur arkadaşlar? Kaynaştırma ünsüzü olan şey sadece üleştirme sayılarda. Bakın ikişer, altışar, yedişer, yirmişer sadece burada var arkadaşlar. Sadece Ş kaynaştırma ünsüzü üleştirme sayılarda karşımıza çıkıyor. İşte ikişer, altışar, yedişer, yirmişer gibi sayılarda çıkıyor karşımıza. S arkadaşlar S kaynaştırma ünsüzü sadece üçüncü tekil iyelikte. Hani bu S eki var ya, onun arabası, bakın şuradaki S, adamın parası, şuradaki S. Nedir arkadaşlar bunlar? Bunlar birer kaynaştırma ünsüzü yani S. Ne dedik şimdi? Ş üleştirmelerde bulunuyor. S üçüncü tekil iyelik ekinde, S ekindeki S nedir arkadaşlar? Bir kaynaştırma ünsüzü olarak değerlendiriyoruz. Peki Y. Bakın yine çok sorulan mesele Y nerede bulunuyor? Arkadaşlar Y ya iki ünlü arasında, bakın ya iki ünlü arasında Y kaynaştırma ünsüzü var ya da ile, ise, imiş, idi gibi eklerde i sesinin düşmesiyle oluşur. Hocam nasıl oluşur? Bakın şimdi havaya iki ünlü arasında, suyun iki ünlü arasında, bakın iki ünlü arasında kullanım bu. Peki ile, isi, imiş, işte ile, ise, imiş ve idi de nasıl oluyor? Bakın babasıyla i düştü, onun yerine y'yi kullandık. Biri idi, i düştü, y'yi kullandık. Arkadaşlar ile, ise, imiş, idi gibi eklerde de arkadaşlar özellikle i sesinin düşmesiyle karşımıza çıkabilir. Bir de arkadaşlar burada çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. 2017 yılında biriydi sözcüğündeki y sesini, bakın biriydi sözcüğündeki y sesini kaynaştırma ünsüzünü ÖSYM ünsüz türemesi olarak aldı. Bakın burası çok önemli. Kaynaştırma olan y sesini 2017 yılında ÖSYM bunu ünsüz türemesi olarak kabul etti. Bakın bir Tarık Hoca bilgisi, buna dikkat edin, önemli bir bilgi. Kaynaştırma ünsüzü y sesini ünsüz türemesi olarak ÖSYM 2017'de kabul etti.
Bir de arkadaşlar ne var? Bazı kaynaklarda buna zamir n'si diyoruz. Yani kaynaştırma ünsüzü olan ne? Bazı kaynaklarda zamir n'si olarak adlandırılır. Hocam niye zamir n'si olarak adlandırılır? Genelde zamirle beraber kullanılır. Bakın onda, bunlar, şunlar. Bakın bunlar mesela kişi zamiri, işaret zamiri. Zamirlerle beraber kullanıldığı için biz genelde kaynaştırma olan n sesi için zamir n'si olarak kullanabiliriz. Bu şekilde karşımıza çıkabilir. Şimdi burada öğrencilerin sorduğu bir mesele var. O da ne biliyor musunuz? İkinci tekil iyelik eki olan n ile kaynaştırma olan n sesine dikkat edin arkadaşlar. Bakın ikinci tekil iyelik eki olan n. İpucu ne? Bakın cümlede senin sözcüğünü görürseniz buradaki ne arkadaşlar? Eğer cümlede siz senin sözcüğünü görürseniz senin sözünü tuttu. Arkadaşlar bu ne olacak? Bu iyelik olacak. Bakın burası iyelik olacak. Ama onun sözcüğü yer alırsa ve n sesi varsa onun sözünü tuttu. Arkadaşlar onun sözcüğü olduğu için buradaki u, ü iyelik eki. Bakın buradaki i, ü iyelik eki. N kaynaştırma. Şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar ben. N sesine dikkat edin. İki tane N var. Şöyle N diyeyim ben. İki tane N var. Acaba iyelik mi? Bakın iyelik mi? Yoksa kaynaştırma harfi mi? Kaynaştırma ünsüzü mü? Ne yapmanız gerekiyor? Bakın kolay bir yolu var. Kolay bir yolu var. İyelik olması için cümlede senin sözcüğünün kullanılması gerekiyor. Kaynaştırma olması için de cümlede onun sözcüğünün kullanılması gerekiyor. Bakın onun sözü derken buradaki ü iyelik, n kaynaştırma. Senin sözün derken buradaki n nedir? Senin sözün dediği için ikinci tekil iyelik eki olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bir özet yapmak gerekirse Ş sadece üleştirme sayılarda, S sadece üçüncü tekil iyelik ekinde, Y genelde iki ünlü arasında, bir de ile ise imiş idi gibi eklerde i sesinin düşmesiyle oluşabilir. Burada bir ÖSYM sorusuna dikkat ettik. 2017 yılında Y ünsüzünü, kaynaştırma ünsüzünü ünsüz türemesi olarak aldı. Bakın bu bilgi çok önemli. Bir de ne vardı? Zamir n'si olarak adlandırıyoruz. İşte zamirlerde kullanıldığı için mesela kişi zamirleri ve işaret zamirlerinde kullanıldığı için zamir n'si olarak adlandırıyoruz. Son olarak ne dedik? İki tane n var dedik. İyelik olan n ya da ın in olarak da çıkıyor. Kaynaştırma olan n. Ne yapacağız arkadaşlar? Eğer cümlede senin sözcüğü varsa, senin sözcüğü varsa iyelik. Eğer cümlede onun sözcüğü varsa kaynaştırma olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Evet, Tarık Hoca ile kaynaştırma ünsüzlerini böyle tek tek gördük arkadaşlar. Bu tip videoların, bu güzel videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirim zilini açın. Tarık Hoca'yı üzmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.